Herkese merhabalar, ben Ayberk Kur, C N K Dekor'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaplama nasıl yapılır, evde nasıl yapılır bunu anlatacağım. Tamamen evde nasıl yapacağınıza dair detaylı bilgiler vereceğim. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. Çünkü vereceğim bilgiler tamamen evde bu işi kovada, e, leğende ya da herhangi bir su tankının içinde nasıl yapılır bunu tek tek size anlatacağım. Öncelikle elimde görmüş olduğunuz üzere bir tane ayna kapağı var. Ayna kapağını üç yüz yirmi zımparamla fazla bastırmadan, zedelemeden ince ince zımparaladım ben bunu daha önceden. Gördüğünüz üzere zaten zımparalanmış. Tekrar eşliğinizde zımparalıyorum ben. Malzemeye fazla bastırmanıza gerek yok. Zaten temizlik zımparası atıyoruz. Üzerindeki pis yapıyı almak için tamamen. Üzerindeki pis yapıyı aldınız. Malzemeyi güzelce sildiniz. Üzerindeki tozu, kiri nemli bir bezle aldınız. Ardından astar atacağız. Astarlara, sprey boyalara, e, sprey verniklere, sprey aktivatöre desenlerimizi aşağıda bırakacağım açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi önce astarımızı atacağız. Astar atmamızın sebebi boyaya daha sağlam tutunması. Üzerine atacağımız siyah boyanın astara daha iyi tutunması. Şimdi zemini astarlayacağız. Üzerine boya atacağız. Boyada boya atmamızın sebebi de desene daha iyi geçmesi. Çoğu desenler çünkü alt zemin rengini kaldırır. Şimdi astarımızı atıyoruz. Şunu alalım. Fazla fazla sıkmanıza gerek yok. Malzeme tamamen astarlandığı zaman zaten parlak bir yüzey var, görüyorsunuz. Şöyle döndürüyorum altına da atabilmek için. Üzerinden bir kat geçiyorum. Fazla fazla atmanıza hiç gerek yok. Yani dört yüz milimlik bir sprey e, rahat bir şekilde sizin on adet ya da on beş adet ayna kapağı çıkarmanızı rahat rahat sağlar. Astarımızı attık. Şimdi gidelim, çayımızı içelim, kahvemizi içelim, dinlenelim. Astarımız kendini çeksin, iyice kurusun. Bir yarım saat kadar dinlensin, yirmi yirmi beş dakika ya da yarım saat. Ne kadar fazla dinlendirirseniz o kadar iyi olur. Yarım saat kadar astarımız dinlensin. Ardından hep birlikte siyah boyamızı atalım. Siyah boyamızı on on beş dakika arası kurur. Çünkü siyah boyalarımızı, astarlarımızı, aktivatörlerimizi, e, hepsini biz kendi özel, kendimiz özel basıyoruz. C N K Dekor olarak hepsini kendimiz özel basıyoruz. Hepsi tamamen kaplama uyumlu. Yani içindekiler herhangi bir nalburdan, boyacıdan alınmış malzemeler değildir. Astardan boyaya kadar, aktivatörüne kadar hepsi kendi iş yerimizde hazırlanıyor. Burada basılıyor. Size öyle satışı sunuluyor ki hepsini biz burada teker teker deniyoruz. Hepsi kaplamaya uygun mu? Hepsini teker teker burada test edip size gönderimini öyle sağlıyoruz. Astarımız kendini çektikten sonra siyah boyamızı atalım.
Ardından aynamızı karbon kaplayacağız. Bir de iç trim malzememiz var. Onu da hep birlikte ahşap kaplayacağız. Özellikle e, Mercedes kulüplerinden çok talep oluyor. İşte maun kaplamalardan ahşap kaplama yapıyor musunuz diye. O parçamızı da ahşap kaplayalım. Hep birlikte boyalarımızı attıktan sonra kaplamaya geçelim. Evet, astarımız kurudu tamamen. Elimizle ellediğimizde gayet kaygan bir yüzey var. Şimdi siyah boyamızı atacağız üzerine. Siyah boya attıktan sonra da kaplama işlemine geçeceğiz hep birlikte. Ee, size bahsetmiş olduğum iç trim göğüs parçamız da bu. Bunu da ahşap kaplayacağız hep birlikte. Bunu ben daha önceden boyamıştım. Onu da hep birlikte bu ikisiyle birlikte aynı videoda kaplayacağız. Şimdi siyah boyamızı atıyoruz. Çok da yakından boyayı akıtmadan kapatacak şekilde her tarafına dönecek şekilde atıyorum. Parçayı altını da boyamak için şöyle çeviriyorum. Siyah boyamız da hazır. Siyah boyamız da bir on on beş dakika kadar kurusun. Çünkü sprey boyalar hızlı kuruyor. Siyah boyamız kuruduktan sonra hep birlikte ayna kapağımızı karbon, e, iç trim parçamızı da ahşap kaplamaya geçelim. Evet dostlar, parçamız tamamen kurudu. Astarını attık, boyamızı attık. Boyamız da kurudu. Şimdi ayna kapağımızı bir kenara bırakıyoruz. Elimizde gördüğünüz gibi karbon folyomuz var. Ee, bunların tersi ve düzü vardır. Bunu nasıl anlarız? Parmağınızı hafifçe ıslatın. Islattıktan sonra deseni bir köşesinden tutun. Tutup bıraktıktan sonra parmağınıza bir kısmı yapışır. Bakın, bir kısmı yapışıyor. Parmağınıza yapışan kısım suya gelecek kısımdır. Şimdi desenimizi suya yatırıyoruz. Yani parmağınıza yapışmayan kısım size bakacak. Mümkün olduğunca üzerinde, e, üzerine su bindirmeden ve hava boşluğu yaratmadan deseni suya yatırmaya çalışın. Desenimizi suya yatırdık. Görmüş olduğunuz gibi üzerine su binmedi. Üzerinde oluşan hava baloncukları gerekirse parmağınızla, e, parmağınızla olmasa da üfleyerek kenara atabilirsiniz. Çok ortada olmadığı sürece size bir zararı olmaz. Yani illa üflemek zorunda kalmazsınız. Köşelerden hapis ediyorum. Hapsetmemin sebebi de aktivatörü sıkarken parçanın benden, e, desenin benden kaçmaması. Yani buradan aktivatörü sıkarken desenin suda gezmemesi. Hapsettikten sonra suyun derecesi otuz derece. Parmağımla ellediğim zaman su ne çok sıcak ne de çok soğuk. Ilık bir su. Ki deseni suya koyduğunuzda desen soğuk olduğu için büzüşmeler oluyor. Ama zamanla bir dakika içerisinde, otuz otuz beş saniye içerisinde desen kendini açıyor sıcaktan dolayı. Sıcaktan dolayı açtığı için hava baloncukları daha iyi belli oluyor.
Üfleyerek kenara atabilirsiniz bunlara. Bakın şurada mesela var tam köşede. Beni fazla ilgilendirmediği için onu atmıyorum. Ama üfleyerek bakın şimdi. Üfleyerek bunları yok edebilirsiniz. Parçamız yavaş yavaş kendini iyice sıkıyor, açıyor. Suda yayılıyor parçamız. Sprey aktivatörümüz. Sprey aktivatörümüzü yavaşça üzerinden tek geçiş yapacağız. Eğer parçanız daha büyükse bir deseni yarıya bölüp bir parça buradan bir parça da buradan sıkabilirsiniz. Zaten desenin açılışını hep birlikte göreceğiz. Ayna kapağımızı kaplayacağız şimdi. Başlıyorum. Deseni otuz santim yukarıdan sıkıyorum. Bir geçiş daha yapıyorum. Üzerinden bir tane de şöyle atıyorum. Desenimiz şu anda tamamen jel hale geldi. Bakın şimdi ayna kapağımızı kaplıyorum. kırk beş derecelik açıyla yavaş bir şekilde, çok yavaş bir şekilde suya giriş yapıyorum. Girdim. Hafiften döndürüyorum. Şuraya da biraz daha dönmesi için. Döndürdüm, döndürdüm. Ve giriş yaptım. Çalkalıyorum ki tekrardan artık malzemeler ayna kapağımıza yapışmasın. Ayna kapağımızı kusursuz bir şekilde kapladık. Şu anda malzemenin üzerinde jel bir tabaka var. Yani kaygan bir tabaka var. E, bu tabakayı ister kapladığınız suda ister e, bir duş başlığıyla beş dakika yıkadıktan sonra üzerindeki jel tabakayı alabilirsiniz. Şu anda kaygan bir tabaka var. E, bu kaygan tabakayı aldıktan sonra parçayı vernikleyebilirsiniz. Bir kat, iki kat, üç kat tamamen size kalmış. Sprey verniklerimizden, sprey aktivatörlerimizden aşağıda bırakacağım linklerden satın alabilirsiniz. Ayna kapağımızı kusursuz bir şekilde karbon kapladık. Şimdi hep birlikte diğer iç parçamıza geçelim. İç trim parçamıza geçelim. Onu da hep birlikte şimdi ahşap kaplayacağız. Evet, şimdi ahşap desenimize geldik. Ahşap desenimizi de suya koyuyoruz. Yavaş bir şekilde tam orta suya gelecek şekilde suya koydum. Kenarlarını yavaşça yatırdım suya. Hiç hava baloncuğu kalmadan desenimizi suya yatırdık. Şuradan köşelerden şimdi hapsedeceğim onu. Deseni biraz daha bu tarafa aldım. Suda bir dakika desenimizi bekletiyoruz ki desenimiz suya alışsın. Daha önceden de bahsettiğim gibi gerilmesini sağlamak. Eğer bu şekildeyken sıkarsanız, eğer de suyunuz da otuz derece değilse anlamış olursunuz zaten. Desen buruşuk buruşuk kalma, kalır ve aktivatörü sıktığınızda o buruşukluklar üst üste binip O şekilde açılma sağlarsa eğer malzemenizi kapladığınızda malzemeniz hatalı çıkabilir. O yüzden lütfen iki üç dakika beklemek de çok uzun bir süre. bir dakika, bir buçuk dakika kadar beklediğinizde desenin üzerine zaten dümdüz asfalt gibi bir tabak olduğunu görürsünüz. Aktivatöre çok dik sıkmayın. Dik sıkarsanız eğer aktivatör açılı atamaz. Aktivatörü biraz daha eğimli bir şekilde yirmi yirmi beş santim mesafeden üzerinden geçerek, deseniniz büyükse eğer yarıya bölersiniz. Bir buradan geçersiniz, iki buradan geçersiniz. Deseninizin jel hale geldiğini zaten görürsünüz. Yavaş yavaş gerilmeye başladı. İyice gerilmesini bekleyelim biraz daha. Şuraya bakabilirsin hatta bak. Şurası düzlendi. Şurasında düzlenmesini bekliyoruz. Çok azıcık daha bekleyelim. Ardından aktivatörümüzü sıkalım. Parçamız burada. Parçamızı kaplamaya geçeceğiz. Parçamız şurada dursun. Desenimiz şu anda tamamen hazır. Aktivatörümüzü sıkıyoruz. Desenimiz şu anda tamamen jel hale geldi. kırk beş derecelik açıyla çok yavaş bir şekilde suya giriş yapıyorum. Daldırıyorum. Girdim. Çalkalıyorum. Ve malzememiz kusursuz oldu. Şuraya yapışanlar artık desenler. Bakın onları da şöyle elimizde hatta. Şu an zaten malzeme tamamen kaplandığı için çıkması mümkün değil. Elimle artık desenleri şöyle bir kenara atıyorum. Malzememiz kusursuz bir şekilde ahşap kapladık. Bunun altındaki tonu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Altına daha e, koyu sarı bir ton girerseniz ahşap görünümü daha da ortaya çıkmış olur. Ya da daha açık sarı, daha koyu sarı. Yani desenli istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Tamamen e, alt zemin rengine göre uyum sağlayan bir desen bu. Çoğu desenlerimiz öyle. Ahşap desenimizi de kusursuz bir şekilde kapladık. Ee, izlediğiniz için hepine, hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, özellikle bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da sürekli e, video, fotoğraf paylaşımı yapıyoruz. E, Cnk Dekor hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.